Yap Yap kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Sıla. Bu videoda yaptıklarıyla ses getiren adeta iyilik meleği diyebileceğimiz öğretmenleri derledik. Bu Amerikalı kadın anaokulu öğretmeni. Sınıfındaki çocuklardan biri genetik hastalığı nedeniyle böbreklerini kaybetti. Hayatta kalabilmesi için organ nakli gerekiyordu. Gidip test yaptırdığında organları öğrencisiyle uyumlu çıktı. Hiç düşünmeden ameliyat masasına yatarak böbreklerinden birini verdi ve böylelikle de küçük öğrencisinin hayatını kurtardı. Bu öğretmen de aynı şekilde bir böbreğini öğrencisine verdi. Zihinsel engelli kızın böbrekleri iflas etmişti. Dokularının uyup uymadığını öğrenmek için örnek verdi. Sonuç olumlu çıkınca bir böbreğini alıp kıza naklettiler. Bunun sonucunda da ülkesinde yılın öğretmeni seçildi. Sırada Paraguaylı bir müzik öğretmeni var. Görev yaptığı köy büyük bir çöplüğün üzerinde yer alıyor. Öğretmenimiz kendini fakir öğrencilerin hayatını değiştirmeye adadı. Bunun için de araç olarak müziği kullanmaya karar verdi. Ancak ailelerin müzik aleti alacak parası yoktu. O da çöpten topladığı atıklarla müzik aletleri yapıp öğrencilerine dağıttı. Sonra da çöpten yaptığı enstrümanları çalan öğrencileriyle bir orkestra kurdu. Şu an dünyanın pek çok yerine seyahat ederek konserler veriyorlar. Buysa öğrencilerinin hayatını değiştirmeye karar veren Filipinli bir öğretmen. Dış dünyadan uzak bir kabilenin yaşadığı köyde görev yapıyor. Geldiğinde köyde elektrik ve su olmadığını gördü. Teknik konulara meraklı olan öğretmen kendi imkanlarıyla köye su getirmeyi başardı. Sonrasında yine kendi yaptığı cihazlarla elektrik üretmeye başladı. Böylece sadece öğrencilerinin değil bütün köyün kaderini değiştirdi. Sırada hayatını okula gidemeyen çocuklara adayan Kolombiyalı bir öğretmen var. Ülkenin bazı bölgelerinde çatışmalar yüzünden pek çok çocuk okula gidemiyor. Eğitimsiz oldukları için de büyüdüklerinde ya uyuşturucu kartelleri için çalışıyorlar ya da çatışmalara katılıyorlar. Adam bunun bir nebze de olsa önüne geçmeye karar verip iki eşek satın aldı. Kitaplarını ve eğitim gereçlerini eşeklere yükleyerek yola çıktı. Defalarca silahlı çatışmaların içinde kalsa da vazgeçmedi. Yıllarca köyleri dolaşarak çocuklara ders verdi. Bu sayede de yüzlerce çocuk eğitimle okulla tanışmış oldu. Bu Amerikalı öğretmen öğrencilerinin okula devam edebilmesi için yüz binlerce dolar yardım topladı. Las Vegas yakınlarında insanların çok yoksul olduğu bir bölgedeki okulda çalışıyordu. Aileler evlerinin kirasını dahi ödeyemediği için çocuklar okula devam edemiyordu. Kadın velileri tek tek dolaşarak çocukların okul masraflarını karşılayacağına söz verdi. Sonra da bir kampanya başlattı. Justin Bieber gibi ünlü isimler de destek verince kısa sürede okul masraflarını fazlasıyla karşılayacak kadar bağış topladı. Sırada ülkemizden bir öğretmen var. Adı Mihraç Kulu. Bitlis'in Tatvan ilçesindeki bir okulda sosyal bilgiler öğretmeni. Yüksek lisans yaparken tez konusu olarak seçtiği Ertuğrul Fırkateyni'nin Japonya'daki anıtını görmek için üç yıl para biriktirdi. Tam gideceği sıralarda ülkemizde Ertuğrul Fırkateyni'nin hikayesini anlatan bir film vizyona girdi. Mihraç öğretmen Japonya'ya gitmek yerine biriktirdiği parayla on altı okuldan altı yüz öğrenciyi bu filmi izlemeleri için sinemaya götürdü. Videomuzdaki son kişi anaokulu öğretmeni Sezen Karazincir. O öğrencilerinin hayallerindeki oyuncakları gerçeğe dönüştürüyor. Önce onlardan diledikleri gibi bir oyuncak çizmelerini istiyor. Sonra da çizilenleri kendi elleriyle gerçek birer oyuncağa dönüştürüyor. Tabii tüm bu yaptığı oyuncakları öğrencilerine hediye olarak veriyor.